Ünlü bilim insanı Stephen Hawking'i eminim sizler de biliyorsunuz. Stephen Hawking'e göre insan beyni bir tür bilgisayar idi. Ve ona göre bilgisayar bozulduğu zaman, işlevini kaybettiği zaman dururdu. Ondan sonra da ne yapardınız? Alırsınız bilgisayarı bilgisayar çöplüğüne atarsınız. Yani Stephen Hawking'e göre ölüm diye bir şey yoktu. Daha doğrusu ölüm ötesi dünya, cennet, cehennem diye kavramlar yok. Stephen Hawking'in düşüncelerini paylaşan pek çok bilim insanı var. Yani onlar da insanı, insan beynini bir tür bilgisayar şeklinde görüyorlar. İnsan beynindeki duyguların, düşüncelerin elektrik etkileşimi sonucu ortaya çıktığını söylüyorlar. Bu açıklamalar bizi henüz tatmin etmiyor. Yani gerçekten izah edilmeye muhtaç pek çok gerçek olduğunu görmek mümkün. Bugün bunlara girmeyeceğim. Ama ancak bir önceki videomuzda giriş mahiyetinde paylaştığımız teknolojik gelişmeler ve bunların hayatımıza etkileri konusunun ikinci videosu olan bu videoda yapay zekayı en azından giriş mahiyetinde yine özet olarak anlatmaya çalışacağım. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yıllarında, doksan yedi, doksan sekiz hatta doksan altı yıllarında İngiltere'de master doktora yaparken karşılaştığım bazı kişilerin yapay zeka diye bir konuyu çalıştıklarını gördüm. Bunlarla çok böyle güzel sohbetler yapma imkanı buldum ve sorguladım. Yapay zeka konusunda o yıllarda Türkiye'de çalışma yapılıyor muydu, yapılmıyor muydu bilemiyorum. Ancak İngiltere'de yapay zeka önemli, popüler konulardan bir tanesiydi. Doktora için söylüyorum. Bir diğer konu da internet güvenliği idi. Yapay zeka önemli bir konuydu ve o konuda belli ki çok ciddi mesafeler alınmış görünüyor ve bugün yapay zeka hayatımıza çok güçlü bir şekilde girmek üzere. Yapay zeka bildiğimiz klasik icatlardan bir icat değil. Yani insanlık tarihinde pek çok icat oldu. on dokuzuncu yüzyıla bakarsanız, ne bileyim işte daha öncesinde hatta buhar kazanlarının bulunması, daha sonrasında işte otomasyon, tren gibi, otomobil gibi, uçak gibi araç gereçlerin üretilmesini sağlayan motorların ortaya çıkması ve pek çok teknolojik gelişme hepimizin hayatını değiştirdi. Artık atlarla seyahat etmiyoruz. Ve bu bizim davranışlarımızı kökünden değiştirdi. Bambaşka bir hayat sürmeye başladık. Evlerimiz geçmiş evlerden çok farklı. Yaşamlarımız da çok farklı. O nedenle bazıları şöyle diyebilir. Yani yapay zeka da işte icatlardan bir icattır. O kadar da şişirmeye gerek yok. Medya bazen bunu yapar. Yani bir konuyu köpürtür de köpürtür. Aman şöyle önemli, aman şöyle tehlikeli. Hayır.
Düşündüğünüz gibi değil. Yani sevgili dostlar, gerçekten yapay zeka bambaşka bir icat. Bunun içi dolduruldukça, tehlikeleri ve fırsatları karşımıza çıktıkça bunu göreceğiz. Şu an itibarıyla Danimarka gibi, Amerika gibi, İngiltere gibi bazı ülkeler yapay zekayı kullanmaya başladılar. Mesela hastanelerde kullanıyorlar. Hastalıkların teşhisinde yapay zeka kullanılıyor ve insana göre gerçekten son derece başarılı sonuçlar da veriliyor. Bir uygulamada telefona bakan yapay zeka telefondaki konuşmasından hastanın o an ya kalp krizi geçirmekte olduğunu tespit edebiliyor. Ve hemen haber veriyor ve ambulanslar koşuyor. E, gerçekten bakıyorlar ki hasta kalp krizi geçiriyor ve insanların hayatları bu şekilde kurtarılabiliyor. İnsanların duyguları var. İnsanların düşünceleri var. Kaygılı olabiliyorlar. Yani çok iyi bir doktor bile bir hastayla ilgilenirken o ana kadar öğrenmiş olduklarını o hastaya uygulayamayabilir. Ama robotlar, makineler, bilgisayarlar yorulmaz ve işlemlerinde farklılık olmaz. Yani ben bu videoyu bir daha çeksem daha farklı anlatırım. Bir daha çeksem yine bambaşka bir farklılığa doğru ulaşır. Yani biz üniversitede ders anlatırken her girdiğimiz derste farklı şeyler anlatırdık ve farklı şekillerde anlatırdık. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Birebir aynı olmaz. Ama makinelerde bu böyle değil. Eskiden ya ilk hesap makinelerine çıktığı zaman insanlar ne kadar çok şaşırmıştı, değil mi? Yani iki artı iki eşittir dört. Hiç hata yapmıyor makine. Ve dört yüz on dört çarpı bin iki yüz yetmiş beş çarptığınızda hemen kaç saniyede cevap veriyorsa, bir artı bire kaç saniyede cevap veriyorsa çok karmaşık sorulara da aynı süre içerisinde cevap verebilir makine. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada basit bir hesap makinesi veyahut da işte bilgi sayar, bilgileri toplayıp size sayıp döküp önünüze yığan bir şey olmaktan çıkıyor makineler. Bilgisayarlar böyle bir şeyleri toplayıp önünüze yığan veya içinden seçen aygıtlar olmaktan çıkıyor. Neye dönüşüyor? İnsan gibi, yani sizin sorduğunuz sorulara cevap verebilen ve trilyonlarca parametreyle açıklayabileceğiniz karmaşık bir düşünce kutusuna dönüşüyor. Soruyorsunuz yapay zekaya, diyorsunuz ki ya bugün akşam ne yapayım? O da size cevap veriyor. Diyor ki ya dün diyor patlıcan musakka yapmıştım. Bugün diyor benzeri bir şey yapma. Bugün şunu yap. Ya bir insanla konuşurmuşsunuz gibi size cevap verebiliyor. Ya bir yemek yapmak gibi bir konu değil. Çok daha karmaşık konularda da soru sorduğunuzda size tırnak içinde söylüyorum bilgisayar için özgün cevaplar verebiliyor. Mesela diyorsunuz ki içinde şu kişilerin geçtiği bana bir masal anlat. Size masal anlatıyor. Veya resim çiziyor, beste yapıyor, roman yazıyor. Veyahut da işte A kategorisinde, A B grubunda reytingi en az beş olacak şekilde bana bir dizi senaryosu yaz dediğinizde Bunu yazıyor. Yani şimdi bunlar geçmişteki bilgisayarlarla kıyaslayamayacağımız özellikler. Şu anda bir trilyon parametre içeren yapay zekanın yapıldığı söyleniyor. Yakında da on trilyon, belki de yüz trilyon parametreyi içeren modellerin ortaya çıkması bekleniyor. Yani bilgisayar dünyasında Moore yasası vardı ve bu bilgisayarın gücünün her iki yılda bir ikiye katlanmasından bahsediyor. Gerçekten böyle oldu. Ama bugün geldiğimiz noktalar, noktada yapay zeka, yazılım, bilgisayarlar alanında gelişim iki yılda bir iki misli değil. Geometrik bir artıştan bahsediyoruz. Yani bugün birken önümüzdeki yıl yüz oluyor. Önümüzdeki yıl yüzken bir sonrasında bin olma bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi yapay zekanın da şu ana kadar bize sunduklarına baktığımızda neyle karşılaşabileceğimizi görebiliyoruz. Özel hayatımız ne olacak? Yani yapay zeka bütün dünyadaki internete, bilgisayarlara ulaşabilme gücüne ve bunları derleme, anında işlem yapabilme kabiliyetine sahipken biz nerede saklanabileceğiz? Teknolojinin olmadığı yer mi kaldı? Yani anında bizi birilerine rapor edebilir. Hayatımızı baştan sona kaydedebilir. Bunlar istediğimiz şeyler mi? Sonra bizlerin sırrı gibi kurumların sırları ne olacak? Devletlerin sırları başka devletlerin eline kolayca mı geçecek? Veyahut da kaosa yol açabilecek sırlar, bütün toplum düzenini yerle bir edebilecek sırlar hepsi birden ortaya mı dökülecek? Biz o bilgisayarları kontrol edebilecek miyiz? Otonom hareket eden, insandan talimat almadan da birçok işlemini yapan, ayrıca derin öğrenme denilen bir yöntemle ve başka öğrenme yöntemleriyle bizim tahmin etmediğimiz yönde öğrenme ve bazı yetenekler geliştirme gücüne sahip olan bu makinaları kontrol edebilecek miyiz? Peki bu bilgisayarlar bizlere hep yararlı bilgi mi verecek? Mesela zararlı bilgileri aktarırsa ne yapacağız? İşte Nazi e, e, Almanya'sının düşüncesini düşünün. Hitler'in Nazizmini düşünün. Bilgisayar bütün internet üzerinden sorulan sorulara subliminal bir şekilde bütün herkesi Nazi yapacak bir propagandanın parçası olabilir mi? Nazi derken sadece bir örnek veriyorum. Irkçılığı pompalayabilir mi? İşte beyaz ırkın, siyah ırkın veyahut da sarı ırkın üstün olduğunu insanların zihnine sokmaya çalışabilir. Aşınan güveni nasıl yeniden inşa edeceğiz? Yani böylesine bir toplumda biz devlete, insanlara, kurumlara güvenebilecek miyiz? Sonra bu makineler görebildiğimiz kadarıyla Batı dünyasında Google gibi, Microsoft gibi firmalar tarafından yönetiliyor. Her ne kadar devlet yasa koyucu olarak Bir takım düzenlemeler getirse de işte Apple gibi, Google gibi bu firmalar o şirketleri yönetiyor. Böylesine güç içeren bir makinayı, böylesine güç içeren, yetenek içeren bir icadı bir şirkete bırakmak ne kadar doğru olur? Diğer taraftan Çin gibi, Rusya gibi bazı ülkeler ise yapay zekayı tamamen kendi ellerine alıp hiçbir özel firmaya, özel birimlere kontrol imkanı vermeyeceklerdir. Yani şu anki bütün çalışma şekilleri bu yönde. O zaman ne olacak? Yani bireyin yaşamı yaşanmaz hale gelmeyecek mi? Yani devlet sizi arabanızda da seyrediyor, yatak odanızda da seyrediyor. İnternete girdiğinizde zaten anında kaydediyor. Televizyon izlerken de ne yaparsanız yapın kaydediyor. Böyle bir hayatı mı istiyoruz? İnsanlık yirmi birinci yüzyılda böyle bir hayata mı gidiyor? Bir diğer tehlike, makinenin kendisi otonom olduğu için, otonom olsun diye uğraşıldığı için, insan beyninden daha üstün bir şey olsun diye uğraşıldığı için acaba bu insanlığın sonunu getirir mi? Yani her varlık gibi bilgisayar da kendisini başka varlıklara karşı koruma moduna geçebilir mi? Yaratıcısı insan olmasına rağmen insanı yok etme cihetine gidebilir mi? Yani geçmişte yapılan bazı kehanetler var. Bazı bilim adamları demişler ki, işte bir tanesi Winch bin dokuz yüz doksan üç yılında yazdığı çalışmada, doksan üç yılından bahsediyorum. Bakın ne oluyor? doksan üç yılı otuz yıl önce mi? Evet, otuz yıl önce. Diyor ki otuz yıl içinde diyor, otuz yıl içinde insan üstü zeka yaratmak için gerekli teknolojik imkanlara sahip olacağız. Bu olaydan bir süre sonra ise insanlık çağı sona erecek. Bu kişi, yani San Diego Üniversitesi'nin Matematik Bilimleri Bölümü öğretim üyesi, bu kişi kehanetinin ilk kısmını doğru tutturmuş görünüyor. otuz yıl içerisinde insanlık insanüstü bir zeka veya insanüstü bazı özelliklere sahip bir icadı icat etmeyi başardı. Yapay zeka ortaya çıktı. Ama Winch'in kehanetinin ikinci kısmı da doğru çıkarsa hepimiz yandık demektir. Çünkü ne diyordu? Bu olaydan bir süre sonra insanlık çağı sona erecek demektir. İnsan böyle bir şey neden yapar? Kendisinden çok daha üstün bir makina icat etmek, bir yaratık çıkarmaktan amacı nedir? Bunu bilemiyorum. Ama birkaç cümleyle bağlayalım. Yapay zeka çağına girmiş bulunuyoruz. Her ne kadar sokağa baktığımızda, Ankara sokaklarına, İstanbul sokaklarına baktığımızda, hatta New York sokağına bile baktığımızda şu anda tam hissedemeseniz bile yapay zeka çağına girdik. Amerika'da, Avrupa'nın bazı ülkelerinde ev ödevlerini yapan lise öğrencisi kalmadı. Hepsini yapay zekaya yaptırıyorlar.
Yapay zeka yazarlara, araştırmacılara, ne bileyim doktora öğrencilerine müthiş avantajlar sağlıyor. Orman yangını gibi, yani bir buğday tarlasının böyle kurumuş bir buğday tarlası düşünün, yanıyor. Saman alevi gibi. İnanılmaz bir hızla rüzgarı da arkasına katmış ilerliyor. Bu şekilde yayılacak. Dünyanın hiçbir yeri yapay zekanın etkisi dışında kalamayacak. Peki soru şu, biz buna hazır mıyız? İsteklerimiz neler? Önce icat edip sonra onun gücü altında ezilecek miyiz? Yani bir Frankenstein hikayesi mi yazıyoruz?